Raspberry Pi'mizi kullanabilmek için içerisine Raspbian işletim sistemini kurmayı anlatacağım. Bunun için bir SD karta ihtiyacımız var. En az 8 GB'lık. Ve bunu SD Card Formatter programıyla formatlayacağız. Daha sonra Raspberry'nin işletim sistemine ait disk görüntüsü var elimizde, ISO dosyası. Ve bunu diske yazabilmek için Disk Formatter programlarından iki tanesi var. Herhangi bir tanesini kullansak olur. Ben ikisini de göstereceğim. Öncelikle en az 8 GB olacak flash belleğimizle beraber SD kartımızı kart okuyucuyla beraber takıyorum. Şu anda geldi. Şurada görünüyor. Boyutu 16 GB bendekinin. Onu kullanacağım. E sürücüsünde. Kullanacağımız programları burada sdcard.org üzerinden SD Memory Card Formatter for Windows Download kısmından indireceğiz. Ben onları indirdim zaten. Şu alt kısımda indirme linkini kabul ettikten sonra veriyor. Win32 Disk Imager var. Onu da sourceforge.net üzerinden indirebiliyoruz. Bir de Raspberry'nin işletim sistemini Raspberry Pi.org üzerinden indiriyoruz. Aynı zamanda Disk Formatter için de bir çözümleri var. Onları da ben indirdim. İlgili sitelerden indirebiliyoruz. Daha sonra kart okuyucumuzda kartımız takılıyken SD kart formatörü çalıştırıyorum. Önce kurulumunu yapacağım. Zaten Next Next de direkt olarak kurulabiliyor. Lisans sözleşmelerini kabul ettim. Şu anda Program Files x86 üzerinde kurulacağını söyledi. Ve kurulumu gerçekleştiriyorum. Evet dedim ve kurulum gerçekleşti. Programın çalıştırmasını istiyorum. Evet dedim. Karşıma geldi SD Card Formatter kısmı. E sürücüsündeydi bu. Refresh yapıp görünmüyorsa getir gelmesini sağlayabiliriz. Kapasitesini gösteriyor. 14.84 GB'mış. Hızlı bir formatlama gerçekleştirebilirim.
Raspberry verdim ismine ve format dedim. Tüm bilgilerin sileceğini söylüyor, uyarı veriyor. Tamam dediğimde şu an başarılı bir şekilde formatlandığını söylüyor. Artık Raspberry'nin işletim sisteminin disk görüntüsünü yazabilirim. Bunun için iki seçenek var. Bunlardan ilki Win32 Disk Imager, herkesin bildiği. Önce bunu kuracağım. Evet dedim. Lisans sözleşmelerini kabul etmem gerekiyor. Kurulum yerini gösteriyor. Adını veriyor. Masa üstüne bir kısa yol oluşturmak isteyip istemediğimi soruyor. Ben oluşturulmasını istiyorum. Install diyerek bunun kurulumunu da gerçekleştiriyorum. Readme text'i göstermesin. Disk Imager'ı oluştursun, açsın bana. Şu anda karşıma geldi. Şu anda benden imaj file'ı istiyor. Şuradan browse kısmından ben masa üstünden Raspbian Buster Full'ü seçiyorum. Aç dedim. Şu anda device'ı soruyor bir de. Hemen sağ tarafında. Zaten E sürüsündeydi. Buradan write diyerek, yes diyerek kabul ediyorum. Ve imajı şu anda yazıyor. Bu biraz uzun bir işlem. Bu gerçekleşiyorken bir de Imager'ı göstereyim. Bunu da kurulumunu yapacağım. Install'da kurabiliyorum. Çalıştırılmasını istedim. Devam ederken. Bu işletim sistemini seçin ve kart seçin diye iki bölüm var. Burada işletim sistemini seçtiriyor. Özel imaj kullan diyerek imajı gösterebiliyoruz. Ya da internetten kendisi otomatik çekebiliyor. Kartı da gösterdikten sonra otomatik olarak yazılabiliyor. Bu da kendisine ait güzel bir program, kullanışlı. Ben şu anda Win32 Disk Imager'la boyutu biraz yüksek olduğu için 6.34 GB'lık full bir sürüm bu. Onu kuracağım için Win32 Disk Imager'la devam ediyorum. İnternetten çeksin isteseydim burada çok rahat bir şekilde buradakileri çekip kullanabilirdim. Ya da şuradan özel imajla gösterip de yapabilirdim.
İşlem devam ediyor şu anda. Evet, yazma işlemi başarıyla gerçekleştirildi diye uyarı verdi. Şu anda işlem bitti. SD kartımı Raspberry Pi üzerine yerleştirip başka bir ekran üzerinden açılım gerçekleştirip kuruluma devam edeceğiz.
Raspberry Pi kartım üzerine SD kartımı bağladım. Ethernet kablomu taktım. Klavyemi, mouse'umu bağladım. Bir de HDMI kablosunu bağladım. Şu anda görüntümü ilk kez monitör üzerinden aktaracağım.
Güç bağlantımı gerçekleştirdim. Şu anda Raspberry Pi'm ilk kez açılıyor. Evet, Raspberry Pi'yi başlattık. Şurada zaten IP'si yazıyor. 192.168.0.29 olarak IP adresini almış. İleri dedim. Burada ülke ayarlaması yaptırıyor. Turkey seçtim. Dil olarak Turkish. Time zone olarak İstanbul zaten otomatik olarak seçildi. Next'e devam ediyorum. Konum ayarlamalarını gerçekleştiriyor. Şu anda benden bir parola istedi. Ben bir parola yazıyorum kendime. Karakterler gizli konumda girdim. Next'e ilerledim. Setup ekranı geldi. Burayı da geçtim.
Network için arama yapılıyor. Bir network ayarı gerçekleştirebiliriz buradan kablosuz olarak, Wi-Fi olarak ama ben kablolu bağlantı üzerinden yaptığım için bunu ayarlamama gerek kalmadı. Skip ile atladım. Update yapmamız gerekiyor. Yazılımın update'ini de gerçekleştiriyorum kurulum sırasında. Şimdi indirilen update'ler yükleniyor. Sistem update'i gerçekleşti. Bir kere yeniden başlatması gerekiyor. Hemen hızlıca yeniden başlatıyorum. <clears throat> Raspberry Pi'm şimdi tekrar yeniden başlıyor. Güncelleştirmeleri yaptıktan sonraki ilk başlangıcı. Ekran karşıma geldi. Şimdi burada bilmem gereken iki şey var. Bazı arayüzleri açacağım. Sürekli monitörden kullanmayıp kendi kişisel laptopumdan burayı yönetmek isteyeceğim. Sürekli bağlı kalsın istemiyorum. Onun için ilk yapmam gereken IP adresini öğrenmek. Benim IP adresim 192.168.0.101 olarak görünüyor. Bu önemli benim için. İkincisi de bu bağlantıları gerçekleştirebilmek için bazı konfigürasyon ayarları yapmam gerekiyor. Onun için CMD ekranını açtım. Buraya yazmam gereken sudo raspi-config yazacağım ve konfigürasyon ayarları bölümü karşıma geldi. Sistem opsiyonları, işte wireless kartın bilgileri, password ayarlamaları gibi işlemleri buradan gerçekleştirebiliyorum. Burada benim için Interface Option'lar bölümündeki SSH aktif edilmesi gerekiyor. Güvenlik için. Bir diğeri interface ayarlarında KRC ayarı. Bu opsiyonu da interface'de açıyorum. Son olarak interface ayarlarından VNC'yi de aktif edeceğim. Şimdi bunları niye yaptığımı daha iyi anlayacağız. Bu işlemi de gerçekleştirdim. İşlemleri gerçekleştikten sonra konfigürasyon ayarı bölümünden çıkıyorum. Şurada VNC'nin aktif olduğunu görmem lazım, uzaktan bağlantı yapabilmek için. IP'mi yine doğruladım. 192.168.0.101 olarak gerçekleştirdik bu bölümde. Wi-Fi'yi kapatabilirim sürekli bağlantıda kalacaksa. Şu anda Wi-Fi bağlantısıyla ilgili de bir işim yok. Bu işlemleri gerçekleştirdim.
Tercihler bölümünden de aslında Raspberry Pi Configuration bölümü açılabiliyor. Bundan da bahsedelim. Şuradaki interface bölümünden ben SSH'ı, VNC'yi ve I2C'yi aktif etmiştim. Buradan da gerçekleştirebiliyoruz aynı işlemleri. Sistem ayarları bölümünde Raspberry Pi'nin adı görünüyor hostname olarak. Change password diyerek parolamı değiştirebiliyorum buradan, bu bölümden. Bu işlemleri yaptıktan sonra Raspberry Pi'mi ekran bağlantımdan çıkarabilirim. Bağlantıyı söktükten sonra kullanıcı adı, şifrem ve IP adresiyle beraber uzaktan bağlantıyı gerçekleştireceğiz.
Raspberry Pi'm üzerinde VNC Server kurulu olduğu için otomatik olarak zaten aktifleştirdik. Şu anda bilgisayarıma da VNC'nin Viewer sürümünü yükleyeceğim. Buradan Windows için indirmesini gerçekleştirdim. Şurada hemen hızlıca kurulumunu yapacağım. İngilizce olarak kurulumunu gerçekleştireceğim. Next dedim. Lisans sözleşmelerini kabul ettim. Kısa yolu da aslında yükleyebilirim buradan. Ne varsa her şeyi yüklesin. Install'la kuracağım. Kurulumlarım gerçekleşti. Kurulumu gerçekleştirdikten sonra VNC Viewer'ın kısa yolu burada. Şöyle bırakayım onu da. Çift tıklayıp çalıştıracağım. Şu anda benden bir adres istiyor. Şuradan aslında bağlantıyı tam olarak sağlayalım. Sürekli bağlantı için. File'dan New Connection diyeceğim. IP adresim ya da hostname'imi yazacağım. Hostname'im Raspberry Pi otomatik olarak görecek ya da IP adresini 192 168 0 101 olarak ayarlamıştık. Bunun ismi My Raspberry olarak ben vereceğim. Sonrasında da kullanabilmek için. Sonra da OK diyeceğim. Şu anda bağlantının yapılması için simgem geldi. Üzerine çift tıkladığımda güvenlik ayarı olarak username ve password'ü soruyor bana. Username'im default olarak P. Ben password'ümü otomatik olarak ayarlamıştım ben başta. Onu veriyorum. Daha sonradan sormaması için remember password seçip hatırlaması için OK'ye tıklıyorum. Ve karşıma geldi. Şu anda kendi bilgisayarım üzerinden Raspberry'me bağlanmış oldum. Görüntü biraz kötü olabilir. Şu anda zaten VNC'nin server'ının çalıştığı, Bluetooth'un çalıştığı, IP adresinin ne olduğu tüm bilgileri görünüyor. Hatta prompt üzerine tıklarsam Hostname'in ne olduğuna bakalım. Raspberry Pi olarak görünüyor. IP adresinde hostname -i olarak görebilirim. Bu gerçi lokal adresi. Evet. I yazdığımda büyük I ile IP adresini görebiliyorum. Daha sonra buradan kodlamamızı yapacağımız Geany ya da alttan Thonny Python IDE görünüyor. Bunları da kullanabiliyoruz. Örneğin Geany'yi açtığımızda Python kodları yazılabilir duruma geliyor. Örneğin a eşittir 5'i yazdım. Print a dedim. A'yı yazdırmasını istedim. Dosyamı kaydetmek için kaydete tıklıyorum. Bir isim vereceğim. Deneme.python uzantısı olan py'yi verdim. Şu anda kodlarım dizayn edildi. Şuradan geçerli dosyayı çalıştır veya incele komutunu verdiğimde şu arka planda 5'i ekrana yazdırdığını görebiliyoruz. Bundan sonra kodlarla devam edebilir duruma geldik.